Ee, hoş geldiniz. Ümraniye Atatürk İlköğretim Okulu'ndan ben Emre Taha ÖZTÜRK.
Ben ONUR YILMAZCAN.
Projemizin ismi Enerji Apartmanı. Yenilenebilir enerji kaynaklarına ihtiyaç gün geçtikçe artmaktadır. Tarım ve küresel ısınma ise tüm dünyanın ortak problemidir. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının azalması ve çevre kirliliği dünyada pek çok ülke artık yenilenebilir enerji kaynaklarını yöneltmektedir. Biz de bir binanın ortak kullanım alanındaki tüm enerji ihtiyacını farklı yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılıyoruz.
Bu amaca yönelik kendimize bazı hedefler belirledik. Asansör çalışması ve apartman içi aydınlatmanın güneş paneliyle sağlanması, bahçe aydınlatmasının güneş paneliyle sağlanması, apartman giriş aydınlatmasının hareket enerjisinin elektrik enerjisinin dönüşümüyle sağlanması. Girişten başlayalım.
Apartmanın girişine hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviren bir turnike sistemi kurduk. Turnikenin, turnikeyi bir nokta altı santim çaplı dişli, sıfır nokta üç santim çaplı ve bir nokta altı santim çaplı dişlilerden sıfır nokta üç santim çaplı olanı dinamoya, bir nokta altı santim çaplı olanı turnike sistemine bağlı. Turnike sistemi e, depo kapalı, jeneratör kapalı iken e, insanlar sürekli geçiyor buradan. Sürekli şarj ediyor. E, şarj olduktan sonra depo akşam hava karardığında buna basarak girişi aydınlatıyoruz.
Çatıya yerleştirdiğimiz güneş paneli sayesinde de elde ettiğimiz enerjiyi aküye depoluyoruz. Aküden de bu enerjiyi asansörü çalıştırmada
Şeye takılı değil. Arka tarafa takarak göstereyim.
ve apartman içi aydınlatmada kullanabiliyoruz.
Şunu şeye ama şeye basmıyor. Şunu arkaya verin e, Emre bağlantıya.
Durdurdun mu sen?
Bir dakika.
Bah e, bahçede gördüğümüz solar panelli sokak cihaz, sokak lambaları da ışığa duyarlı devreleri sayesinde gün ışığında enerjilerini depoluyorlar ve harcamıyorlar. Ama gün ışığı bitince enerjilerini kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi ışığı görmeyince çalışıyor. Teşekkürler. Kim bu?
Benim telefonum nerede? Sen de.
Ben de hala.